Hepinize merhaba arkadaşlar.
Annem bana da dedi.
Ee, ben Eylül. Kan size demiştim, söz verdim. Kankam pembe Tails istiyor. Şimdi de pembe Tails yapacağım arkadaşlar. Siz istemediniz, ben yapıyorum arkadaşlar.
Bende de var.
Kankamın istediğine göre.
Bende de Tails var. Tails çatılar var.
Evet arkadaşlar. Siz kendiniz bilirsiniz yani. Benim hiç umurumda değil. Yani siz kendiniz ya yazmıyorsunuz. Sizin istediklerinizi de etiketi çıkartıp yapmıyorum. Hatta short videoma geçin benim. Bakın orada kankamı etiketliyorum arkadaşlar. Daha sonra abla abla bana da yap diyeceksiniz. Neyse, pembe Tails'ımızı yapalım biz. Allah Allah. Birisinden de kopya çektiğimi etmeyi. Çünkü kopya çekmedim, bunu ben kurdum. Benden kopya çekenlere söyleyin onu. Sonra onlar bin, like, bin like alıyor. Bin şu alıyor, bin bu alıyor. Vallahi. Kankam bile şimdiye bana hak vermiştir. Kankam da daha yeni yazmış. O zaman okulda bitti şimdiden. Demek bu. Hepsini pembe diyor. Şu, oraları koyu pembe yapacağız. Burayı da koyu pembe yapacağız. Tüm sadece pembe dedi. Ama siz isterseniz birkaç renk derseniz tek renk de yapabilirim isterseniz yani. Tek renk pembe dedi kankam zaten. O zaman şöyle yapacağız bir de. Hadi bakalım.
Hayır. Sonra Sonic.
Evet. Evet. Şu anda yapıyor.
Korkut Sonic.
Evet. Şöyle yaptık. Evet. Şöyle. Şimdi şurayı bulanık yapalım. Evet, tam ağzı gitti.
Ay temizlik yapıyorum. Biriniz bakın ya şu kapıya. Kapı mı çaldı, ben duymadım ki. Ay sen anca işine geleni duy anne.
Pembemizi alalım.
Kül kedisi gibiyim ya bu evde. Öf. Kızım ne yapıyorsun, hemen dağıtıyorsun evi?
Evet arkadaşlar.
Anne hiç hazırlık önce ya. Allah Allah. Bana bak, o eteğin hali ne ya?
Anne ne yapayım ya, uzadı. Ben de birazcık içeri kıvırdım. Ya seneye de giyersin diye aldım. O seneden beri uzamadı. Tamam boş ver. Bana bak, dökme dökme kızım, yeni temizledim. Ne yapıyorsun ya? Ya niye böylesin? Ya tamam hadi birazcık abarttın ya.
Evet.
Ya ben sana bir şey diyeceğim. Ben bana para verir misin? Ne yapacağım? Konsere gideceğim.
Evet, şu ayakkabıları
Ee, işte Pınarlarla gideceğim.
yaptık arkadaşlar.
Ben Sonic istiyorum.
Neyse, ee, şimdi buralarını da şöyle yapalım.
Mavi.
Kızım bunlar nasıl isimler ya?
Burayı biraz açık yapalım.
Değil. Ya of anne karışık gideceğiz ya. Hadi bak ya.
Sırayla açık açığa gidiyoruz. Şimdi de şöyle. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Şimdi sıradan Tails sıra demiştim ben, sıra var demiştim. Ve Sonic'in ayağı video gördüyseniz Sonic'ten sonra Tails geliyordu. Tails'tan sonra şey karakteri geliyordu. Arkadaşlar şimdi ise Tails'tan sonraki karakteri hangi renk yapayım yorumlara yazın. Bye bye.